Satış yapmayı öğrenmek. Cupcake, cupcake.
Ablacığım, lütfen nefis keklerimizden tadın.
Ev yapımı ve nefis cupcake'ler.
Küp kekler.
Lütfen alın hanımefendi.
Lütfen alın.
Annemiz tarafından yapılan en iyi cupcake'lerdir.
Güzel gözüküyor.
<laughs>
İki tane alabilir miyim?
Ha? İki paket mi?
Al bakalım.
Elhamdülillah.
Harika.
Teşekkür ederim.
Aa, ama bizim henüz üstünü verecek paramız yok ki hanımefendi.
Aa, bu parayı şu anda bozamayız. Bozuk para varsa verin.
Evet lütfen.
Peki üstü sizde kalabilir. Hadi kolay
Ha.
Ha?
gelsin.
Gerçekten mi?
Aa, hanımefendi. Aa.
Aa. Aa. Herkes böyle yaparsa daha çok kazanç elde edebilirim. <laughs>
Hey, baksana! Nussa ve Rarra.
Merhaba Nussa, merhaba Rara.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep abla.
Vay canına.
<laughs>
Satış yapmaya gelmişler Ra.
Peki ya siz ne satıyorsunuz? Hadi tezgaha koyun bakalım.
Vay canına, meyve jöleli tatlı.
Ha, meyveli jöle mi? Hah.
Ve bir şey daha. Tatam!
Ha?
Islak çikolatalı kek erimiş.
Ha? Çikolatalı kek de mi var? O zaman bize bir rakip çıktı.
Şşt, Ra, böyle yapma. Aynı keki satıyor olabiliriz. Ama tatları farklı. Öyle değil mi? <laughs>
Evet, annemizin keki daha güzel tabii ki.
Herkese merhaba. Bu meyveli jöle tatlısını deneyin. Ve ıslak çikolatalı kek erimiş.
Ha? Hı.
Sadece 20 TL. Hadi bekliyoruz.
<clears throat> Beyefendiler, hanımefendiler, amcalar, teyzeler, gelin ve bakın.
Hemen gelin ve deneyin.
Annemizin sevgiyle yapılmış cupcake'lerini deneyin.
Tamam. Gel, çikolatalı kek eritilmiş. Kesinlikle kalbinizi eritecek. <laughs>
Annemizin cupcake'i.
Daha tatlı çikolata.
Ne kadar çok ısırırsan tadı da o kadar güzel olur.
Islak çikolatalı kek. Çikolatası erimiş.
Onların derdi nedir?
Gelin bakın.
Bilmiyorum ki.
Hadi hanımlar ve beyler, deneyin lütfen. <laughs> Abi, Abdül ve Zeynep ablanın pastasından hala kalmış.
Wow, bu oldukça zor bir rekabet.
Abdül, rızık bellidir, Allah'tandır. Endişelenmene gerek yok. Onlar zaten bizim en iyi arkadaşlarımız. Rakibimiz değil, öyle değil mi?
Haklısın.
Ortalık çok sakin.
Bakkal amca!
Aa, yapma Rarra.
<laughs>
Beni çok korkuttun ama.
Baksana annemizin cupcake'leri. Denemelisin, çok güzeller. <laughs>
<laughs> Mükemmel. Aslına bakılırsa ben de kek arıyordum.
Elhamdülillah. Tam zamanında 3 paketimiz kaldı.
Aa, bu mükemmel.
<laughs>
Ah, ne yazık. Sadece 3 paketiniz kalmış. Daha çok alacaktım ama neyse, işte parası.
Vay.
Teşekkür ederim bakkal amca.
Bakkal amca, üzgünüm ama para üstümüz yok.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Za, parayı bana ver.
Ha? Ha.
Bakkal amca bekle. Bir saniye, para üstünü vereceğim.
Ha?
Ha?
<laughs> Muhteşemsin Nussa.
Nussa. Ha.
Hı?
Abdül, Zeynep, şu parayı bozabilir misiniz?
Evet Nussa.
Hı? Bir dakika, sanırım var. 10 lira, 20 lira, 20 daha 50.
Bakkal amca, hala çikolatalı pasta arıyorsun değil mi?
Aa, evet Nussa.
Harika o zaman. Arkadaşlarım da çikolatalı kek satıyor.
Bu doğru.
Aa, bu mükemmel. Para üstünü senin çikolatalı keklerini almak için kullanacağım. Ne kadar da güzel oldu.
Yay.
Harika.
Teşekkürler bakkal amca.
Çok teşekkürler.
Sattık Abdül.
Çok güzel oldu.
Rica ederim Abdül, Zeynep.
<laughs> He?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Nussa, buraya gel.
Sorun ne Ra?
Neden onların pastalarını teklif ettin ki? Hı. Para üstümüz yok deseydik, bakkal amca onu bize verecekti. O zaman da daha fazla kâr edebilecektik biliyorsun.
Annemizin ne dediğini hatırlıyor musun?
Tabii ki.
Peygamber Efendimizin ahlakından öğrenmemiz gerekenler. Emanete layık, dürüst ve güvenilir insan olmalıyız.
Evet, evet. Haklısın anne ama...
Ama ne? Hı?
Tamam anne.
Ah, işte benim kız kardeşim.
Abdül abi, Zeynep abla. Tuhaf davrandığım için sizden çok özür dilerim.
<laughs> Sorun yok Rara. Satışta üretken fikirli olmalıyız. Esnaf olarak birbirimizi desteklemeliyiz.
Bununla birlikte bu pastayı satmamıza yardım ettiğiniz için size bir hediyemiz var. İşte alın. Bakalım beğenecek misiniz?
Vah! Meyveli jöle. Teşekkürler abi ve ablacığım.
Ama bunu bize bedava verirseniz gelir kaybınız olabilir.
<laughs>
<laughs> Bu iyi.
Bu doğru.
Arkadaşlarımızla paylaşarak hiçbir şey kaybetmeyiz. Sadece kendi karımız için değil, biz hayır duası için de çalışıyoruz.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Aa, Abdül abi, Zeynep abla.
Evet Ra.
Sizde daha fazla meyveli jöle var mı?
Ha? Daha fazlasını mı istiyorsun?
Evet, annem ve Anta için.
<laughs>
<laughs>
Çok kazanmaktan daha fazla hayır duası için çalışmalıyız. Birbirimize faydalı olduğumuzda hayır duası alırız. Böyle yapanları Allah sever.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.